Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Dur ben
Yanımda arkadaşım Elif Nur var. Ve arkadaşlar bugün e, sizlerle
Merhaba.
ben de varım.
birlikte almadığım evleri e, iki part ikisini çekiyoruz. Şimdi Elif alayım mı ben evi, ilk evi?
Al.
Kübra abla ben, ben de söylemedim ki.
Arkadaşlar benim almadığım bir ev şu. Bu yamuk bu ben bunu almayacağım ama şunu hiç almıyorum arkadaşlar. Genelde benim hep aldığım ev şu yeni çıkan, bildiğiniz gibi yeni çıkan ev oluyor.
Sen misin?
Yeni çıkan ev oluyor. Şimdi kanka ben tanıtacağım.
Evet, ilk ben deneme yapacağım bakalım bakalım.
Hayır ben tanıtacağım ben. Oy.
Ben biraz gezeyim.
Arkadaşlar direkt girdiğimizde karşımıza bir tane süpürge çıkıyor.
Beni oda arkadaşlar atsana.
Süpürge gel. Elif neredesin?
Nerede?
Buradayım.
Ve arkadaşlar direkt karşısında bir mutfak var. Mutfağı bence çok güzel. Elif sen ne düşünüyorsun?
Kübra abla beni adı,
Kanka Hamza.
Bence de güzel.
adı arkadaş eder misin?
Hamza.
Tamam, evet. Bahçeye bakayım, bahçe iyiymiş biraz.
Kanka ay gel birlikte tanıyacağız. Gel hemen hemen çıkma ya. Arkadaşlar merhaba hemen yürü.
Gel bir de bakayım içeri.
Kanka mutfak nasıl? Bence güzel mutfak yani kullanışlı.
Mutfak çok güzel. Şu ortadaki şeyin olması çok güzel. Ben çok seviyorum.
Bence bu masada arkadaşlar buraya uyursanız ama anlamadığım şey bilgisayar niye burada ve buranın niye böyle <laughs> korkunç bir bodrum katı var?
Seni burada yatırmak için Kübra.
<laughs> Alaka.
Gel.
Neyse burada arkadaşlar
Burada ben yemek yapayım siz yiyin diye e, masa koymuşlar. Mas Masanın tabureleri çok kötü ama.
evet, çok mantıklı. Arkadaşlar koltuklar eskimiş. <laughs> Şaka yaptım arkadaşlar. Koltuklar böyle. Bu şömineyi buradaki ışık şekline şey şeyine basarak açabilirsiniz.
Oturma odası geniş, güzel bence.
Bence de.
Şu ortada benim durduğum yerde bir abajur falan olsa güzel olabilirmiş.
Bence de o ada masa gibi bir şey yani. Koyunabilirmiş.
Aynen. Gel bakalım.
Hemen yukarı çıkamış. Yukarı merdivenler bence çok güzel ama burada niye böyle beyaz bir çubuk var?
Gel şuna bakalım.
Renk uyum sağlamamış. İlk çık girdiğimizde arkadaşlar kendimize böyle bir e, bekleme salonu gibi bir şey çıkıyor karşımıza.
Şuradan bak.
Bence e, buranın böyle olması bence çok güzel. Elif.
Bence de belki e, akşam belki canları sıkılacak.
Benim atlasın anne.
Alacaklar çaylarını.
Mesela gece çıkıp burada böyle tuvalet, işte tuvalette biri var. Tuvalette bekleyecek işte böyle.
Burası lavabo mu? Gel girelim lavaboya.
Dur geliyorum.
Hadi beklesin. Beklesin.
Banyosu bence çok geniş, yani ferah.
Babası evde video çekiyor.
Ama şuraya bir böyle bir halı eklenseymiş. Duvar rengiyle uyan değil mi kanka?
Peki ben şimdi.
Güzel olabilirmiş. Kanka anlamadığım bir şey, havluluk niye bunun üstünde? Soru. Şuraya konusu olur mu?
Evet.
Arkadaşlar ee, özür dilerim, müzik açıktı. Şimdi Yusuf biraz sessiz olur musun aşkım? E, banyosu bence kanka çok geniş ama buraya bir halı konulursa güzel olabilirmiş.
Hayır. Şurası güzel, anlamsız biraz havalandırma bunu.
Dur.
Ben buradan kaçayım mı?
<laughs> Kaçılmaz ki. Neyse gel. Sonra arkadaşlar direkt banyonun yanında bir böyle bitki var ve bir oda var. Bu oda işte V I P oda gibi bir şey bakın.
Aa, jacuzzi mi?
Kendine özel ebeveyn banyosu, kasam soyulmuş, kasam paralamamış. <laughs> Sonra burada bir jacuzzi.
Ben soydum.
Havuz. Arkadaşlar ben havuzu da açayım. Havuza inen bir merdiven ama ıslandım.
Aa,
Kanka ıslandım.
Beni bir yere götürüyor.
çok güzel.
Yalnız arkadaşlar şunu biz fark etmedik. Bakın bir salondan bir buradan giriliyor, bir buradan giriliyor.
Evet.
Yani iki kapısı olması bence güzel bir şey.
Kübra geri çıksana yukarı. Odaya geri gezdirelim.
O da arkadaşlar ben bakış açısıyla hemen sizi gezdiriyorum. Şuraya oturayım. Bakın böyle.
Aa bir şey diyeceğim. Bu odada iki tane lavabo var. Bak bir banyodan buraya geçiş var bir tane bunun odasına.
Evet. Çok güzel.
Bence de güzel. Ba ba
Ela burada bir saklambaç oynar mıyız?
oynarız.
Of bir başka, ben bambaşka bir ev biliyorum. Onu böyle bir saklambaç. Ne dersin?
Gel biz en, en sondaki eve.
Bu video da arkadaşlar kanala gelecek. Bir dakika. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hiçbir şey ben demedim arkadaşlar. Neyse. Burada karşılıklı iki oda var. Genelde biri çişini yaparken burada bir arkadaşlar
Bu oda. Bu benim odam. Ha.
Bana da odadaki.
bir oda var. Burada da bir oda var. Bu ev, ev, ev arkadaşlar bu kadardı. Şimdi gelelim sen bir ev al.
Bu oda benim oda Kübra.
Gel şimdi sen ev alacaksın. Ver bana telefonu.
Evet.
Hamza yirmi dört aldı.
Ne? Bıraksana Hamza, bıraksana. Ha, almamış. Almamış. Şimdi arkadaşlar Elif bir tane ev alacak. Benim hiç almadığım yeni bir ev olacak. Ben bunu hiç almıyorum. Hı. Evet.
Mis gibi.
Ee, Ecrin arkadaşlar bir tane ev aldı.
Keşke biletini gayet adaletli bir.
Daha... Arkadaşlar ben bu evi hiç almıyorum.
Aa ben de anlıyorum evi. Çünkü erkek evidir, adaletli değil.
<laughs> Ayrıca yatağa bakar mısınız? Şuradan görürsünüz. Verdin mi?
Adaletli verdim.
Tamam. Bakın buradan böyle aşağısı gözüküyor. Bence de garip bir ev.
Önce bir dışarı çıkalım, sonra şu aşağıdan girip e, otoparka gidelim.
Ha ben evin dışını göstereyim. Arkadaşlar benim evin dışı böyle.
Oha kanka evin dışı şey e, kapısı şey gibi e, hapishane kapısı gibi, Allah aşkına bakar mısın?
Evet. Dur kanka dur.
Kapı.
Dur be. Çıkarın lan beni buradan. <laughs> Çıkarın lan beni buradan.
Kilitledim seni oraya, çıkamazsın. Kilitledim.
Arkadaşlar direkt bizi burada Brookhaven yazan bir plakalı bir araba bizi bekliyor. Ama sürülmüyor tabii ki. Süs olarak konulmuş. Sonra burada bir koca bir televizyon.
Saçma.
Koskocaman burada bir plak bir şey işte. Burada iki tane karşılıklı oturma şeyi ve bir şöminemiz var.
Bir şey, burası çok boş kalmış. Mesela şu orta çok boş kalmış.
Evet ya. Burada işte bir mutfağımız var. Mutfak bence çok iyi bence. Güzel yani diğer yerlere göre. Yemek masası da güzel.
En güzel yer burası herhalde. Mutfak. Baksana şu tablolar falan.
Evet.
Yemek masası.
Ve direkt arkadaşlar bir de böyle bir banyomuz var.
Banyoda uzun hemen. Gel önce, önce bir aşağı inelim.
Arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Efendim.
Şöyle gel.
Arkadaşlar ee, bu Hamza bir dakika bir dakika.
Abla. Ben bunu eve sevmedim. Bana bunu eve götür.
Arkadaşlar bu iki evle saklambaç oynamamızı ister misiniz?
Aşağı gelsin ki boş ki ki boş.
Aa, bu ne? Burası ne? Aa, arkadaşlar bakın bu. Aa, dur kanka. Dur dur dur.
Abla bana oda.
Garajını açsana be. Garajını aç.
Abla bana oda.
Dur ben açayım.
Oda var.
Dur.
Oda.
Dur bir kanka.
Oda.
Oldu.
Oda versene bana.
Şimdi.
İstediğin oldu. Şuradaki kutular falan çok değişik ya. Hatta ben şimdi saklanayım mı?
Arkadaşlar bu ev. Hayır hayır ben limuzin getireceğim o dönen yere.
Anne saklama şey. Arkadaşlar.
Arkadaşlar ben şimdi o dönen yeri gördünüz değil mi siz de?
Abla.
Kanka ben bu limuzini burada nasıl döndüreceğim?
E sana kim dedi bu kadar büyük araba kafam kadar diye?
Sıkıştı. Kanka bu limuzin kanka. Yalnız.
Bana ne ya, ben anlamam. Çok büyük, birazcık daha büyük küçüğünü alsaydın ya.
Kübra abla bir arabadan çıksana. Arabana gelen bir dur oldu.
Evet arkadaşlar. E, arabayı böyle yerleştirdim. Araba dönmüyor.
Oha.
Araba <laughs> dönmüyor. Kanka evine biri girdi bu arada. Mavi saçlı. Evet araba şu an dönüyor arkadaşlar. Burada ise yedek lastik gibi bir şeyler var. Burada kutular var. Çok garip. Bakın garaj bayağı geniş.
Banladım.
Şimdi en yukarıya çıkalım.
Şu bir dakika, e, gelsene bir arkaya doğru.
En yukarıya. Ya kan Hamza ya. Hamza iner misin?
Ben bunu hızlandırıyorum.
Neyse kanka. Şimdi hadi en yukarıya çıkalım. Yunus Emre sessiz olur musun? En yukarıda arkadaşlar iki tane oda ve böyle bir geniş bir yer var. Balkona balkon ama kapı kilitli şu an.
Dur açtım.
Aa, araba yatağı bak lan. Arkadaşlar bu araba ne biliyor musunuz? Kanka bak, araba yatağı var. Kanka bak.
Oha çok iyi.
Premium hatta bak bu araba bak. Pişt, pişt.
Oha çok iyi.
Çok güzel bence ya. Bu çok güzel bir dokunuş. Erkek.
Hadi gel Kübra yatalım.
Oh, oh my gosh.
Oh çok iyi.
Oh my gosh.
Kübra senin odan burası, benim odam burası.
Ne oldu kalmadı?
Bence çok güzel.
Evet çok güzel. Bir şu banyoyu tanıttın mı? Banyoya gel.
Evet evet. Hadi gel kanka dışarı çıkalım.
Oo banyo da iyiymiş ya.
Dışarı çıkalım ve videonun sonuna gelelim artık. on dakika oldu çünkü. Hadi gel video, dışarı çıkalım, videonun sonuna gelelim.
Ben oda seç.
Şöyle düzle yine kendini kanka. <laughs> Başında yaptın. Şu motor kim koymuş buraya ya?
Ben oda seçeyim.
Nur Kardeşler on beş diyor. Hira Yunus Emre koymuş.
Evet ben düzledim yanına geldim.
Bir dans yap kanka. Ben yirmi iki yapıyorum genelde. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kanka söyleyeceğim bir şey var mı?
Yok.
O zaman görüşürüz.
Bak ben bak.
Bay bay. Bir dakika.